Bugün sizlerle karın kaslarımı belirginleştirmek için uyguladığım ipuçlarını paylaşacağım. Öncelikle güne erken başlamak ve bol bol su içmek çok önemli. Unutma, güne ne kadar erken başlarsan o kadar kalori yakarsın. Fakat tabii günün erken saatleri de olsa bizi amacımızdan saptıracak tatlılar olacaktır. Bu kısmı es geçip sade kahvemizi sipariş ediyoruz. Beni güzel bir kahveyle güne başlamaktan daha fazla mutlu eden bir şey yoktur herhalde. Ayrıca kahve inanılmaz bir tokluk hissiyatı sağlayacağı için gün boyu daha az acıkmamızı sağlayacak ve enerji verecektir. Tabii mide probleminiz varsa bu kısmı es geçebilirsiniz. Ve ben antrenmana geldim. Koşu bandında aşırı sıkıldığım belli oluyordur herhalde. O yüzden hemen kendimi dışarıya attım ve ip atlamaya başladım. İp atlamak benim için inanılmaz keyifli bir kardiyo. Aynı zamanda karnımı da inanılmaz şekilde güçlendiriyor ve şekillendiriyor.
Atla bakayım. Nasıl atlıyorsun?
Görelim gel.
Görelim.
Bak patlandım ben hadi.
Pumplandın mı? <laughs> Güzel pumplanmışsın.
Ha tamam hadi hayatım.
Karın kaslarımın belirginleşmesi için yağ oranımın düşmesi, haliyle vücudumun yağ yakan bir makineye dönüşmesi gerekiyor. Bu makineyi ateşlemek için videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım besinlerden de yardım alacağız. Aynı zamanda da keyif alacağımız bir kardiyo ve karın antrenmanıyla bu ateşlemeyi desteklemek çok önemli arkadaşlar.
Karın kaslarını belirginleştirmek için düşük yağ oranına sahip olmamız gerektiğini artık biliyoruz. Düşük yağ oranına ulaşabilmek için de sizi gün boyu tok tutacak yiyecekleri tüketmeniz çok önemli arkadaşlar. Ne kadar tokluk hissiniz yüksek olursa o kadar yüksek kalorili yiyeceklerden uzak durursunuz. Fast foodlardan uzak durursunuz. Fakat karın kası yapmak için gün boyu aç kalmaktan bahsetmiyorum tabii ki de burada. Karın kası için akıllı beslenmeyi öğrenmeliyiz. Her öğünde yağ yakımını ateşleyecek, tokluk hissi yaratacak yiyecekler seçmemiz lazım. Ayrıca metabolizmayı ateşleyecek favori içeceğimin tarifini de videonun sonunda vereceğim. Özellikle yazın kurtarıcınız olacak. Genelde kardiyolarımı aç karnına yapmaya özen gösteriyorum ve antrenmanımı tamamladıktan sonra koşarak eve gidiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok açım ve kendime güzel bir kahvaltı hazırlamak istiyorum. Bu kahvaltının beni uzun süre tok tutması gerekiyor ki gün içinde çok fazla atıştırmalık yapmayayım. Normalde yulafıma protein tozu ekliyorum fakat bu sefer takviye ürün kullanmadan bir kahvaltı hazırlamak istedim. Her sabah güne yulaf yiyerek başlıyorum çünkü yulafın içinde bulunan lifler özellikle bel bölgesindeki yağlanmanın düşmanı.
Ve tokluk hissi sağladığı için daha fazla kilo kaybı haliyle daha belirgin karın kası demek. Ben yaban mersini kullandım bugün. Muz kullanıyorum ara ara. Değiştiriyorum meyveleri ve yanında yumurtamı pişireceğim. Bolca yumurta ekliyorum. Bolca yumurta, bol protein ve daha tok mide demek. Ve aynı zamanda yanında birazcık lor peyniri ekliyorum. Ne kadar proteinimi yüksek tutarsam benim için o kadar iyi. Genelde yulafımın üstüne fıstık ezmesi kullanıyordum. Fakat bu sefer yumurta yaptığım için avokado kullanmaya karar verdim. Avokadoyu gerçekten çok seviyorum. İnanılmaz güzel bir meyve benim için. Meyve olduğunu düşünüyorum yani. Çok sağlıklı yağlar içeriyor. Özellikle diyet döneminde sık sık kullandığım bir yiyecek benim için. Yumurtanın üstünde cevizle beraber de mükemmel oluyor. Bunu mutlaka denemelisiniz bu şekilde. Yağ oranımı düşürmeye ve karın kaslarımı belirginleştirmeye çalıştığım dönemlerde aldığım sağlıklı yağların miktarını biraz yüksek tutup karbonhidratı düşük tutmaya çalışıyorum. Karbonhidratı en çok kahvaltıda alıp diğer öğünlerde kademeli bir şekilde azaltıyorum. Yağların kalorisi daha yüksek olduğu için hem bana daha uzun süre tokluk sağlıyor ve daha iyi antrenman yapmamı sağlıyor. Kahvaltımızı da yaptıktan sonra metabolizma ateşleyici içeceğim için markete uğrayacağız. Burada da sizlere birkaç bir şey daha göstermek istiyorum. Ve tabii ki de ilk durağım bu güzel nokta. Ve ben buradan hemen zencefilimi buluyorum, sepetime atıyorum. Yapılan araştırmaya göre zencefil yağ yakım hızını iki katına çıkartarak kısa sürede yağlardan kurtulmamızı sağlıyormuş. O yüzden bu içeceğimin içinde mutlaka zencefil, zerdeçal ve ananası da alıyorum. Tabii ki de ananası bilmeyenimiz yoktur. İçeriğindeki bromelinden dolayı inanılmaz
Ödem atıcı diyebilirim ve buradan kabak alıyorum. Normalde kışın brokoli tercih ediyorum. Çünkü karında inanılmaz bir şişlik yaratıyor ve bizi daha da tok tutmaya yarıyor. Yazın tercihim genelde kabak oluyor.
Burada böyle bir cips gözüme çarptı arkadaşlar. Hemen arkasını çevirdim fakat karbonhidratı inanılmaz yüksekti. Bu tarz ürünleri yağ yakma döneminde tercih etmiyoruz. Koyduk. Aynı zamanda fıstık ezmesi reyonuna geldik. Buna da baktım, şekeri yüksekti. O yüzden yine koydum. Şekersiz olduğunu düşündüğüm bir fıstık ezmesinin arkasına bakıyorum. Mutlaka her aldığım ürünün arkasına bakmaya çalışıyorum. Ve Nutella'ya da şöyle bir göz gezdirelim. Bu bize hiç uymaz <laughs> diyerek bıraktım ve yulaf ezmemi alıyorum. Ben dediğim gibi yulafı bol bol kullanıyorum. O yüzden çok sık bitiyor evde. Diğerlerine de şöyle bir göz attım ama bana uygun hiçbir şey yok. Tabii ki de, e, bu tercih edilmesi hoş olmaz arkadaşlar. <laughs> Alışverişimizi tamamladıktan sonra metabolizma ateşleyici içeceğimizi hazırlamak için başlıyoruz. Girdik mutfağa, ananasımızı kesiyoruz. Fakat burada sizden şunu rica ediyorum. Lütfen bu ananasın kabuklarını atmayın. Suda bir güzel kaynatın. İçine biraz tarçın ve aldığımız zencefillerden, zerdeçallardan güzel bir çay yapın. İnanılmaz güzel bir ödem atıcı. Ben çok seviyorum fakat yazın bu yaptığım içecek daha fresh geliyor bana. Ee, içeriğindeki limon ve ananas kesinlikle çok, e, serinletici bir etki yaratıyor. Bu yapacağımız metabolizma ateşleyici, ferahlatıcı içeceği sabahları aç karnına veya yemeklerden önce otuz kırk dakika önce tüketebilirsiniz. Fakat gün içinde tüketmenizde de hiçbir sıkıntı yoktur. Gayet limonata gibi, e, keyifle içebilirsiniz. Ben çok seviyorum. Hem antrenmanlarımda inanılmaz bir enerji sağlıyor hem de metabolizmamı ateşliyor, yağ yakımımı hızlandırıyor. Tadı birazcık acı olsa da çok seviyorum. Umarım siz de seversiniz. Afiyet olsun.